Kara madde nedir Part iki, peki Samanyolu'ndaki kara madde ile ilgili araştırmalar nerede yapılıyor? Bu gizemi çözmek için dünya çapında dev projeler çalışıyor. Avrupa'da yapılan Gaia görevi, milyarlarca yıldızın hareketini milimetre hassasiyetinde ölçerek kara maddenin galaksimizde nasıl dağıldığını ortaya çıkarıyor. Bu veriler, Samanyolu'nun görünmez iskeletini adım adım çizmemizi sağlıyor. Şili'deki dev teleskoplar, özellikle Vera Rubin gözlemevi, galaksimizin dış bölgelerinde ışığın nasıl büküldüğünü inceleyerek kara maddenin izlerini arıyor. Çünkü ışık bile bu görünmeyen madde tarafından etkileniyor. Bir de parçacık tarafı var. C E R N'deki araştırmacılar, kara maddenin tamamen yeni bir parçacık türü olabileceği ihtimali üzerinde çalışıyor. Bu parçacıklar henüz tespit edilemedi ama deneyler her yıl daha da hassaslaşıyor. Kısacası, gökyüzündeki yıldız hareketlerinden yer altındaki parçacık detektörlerine kadar, dünyanın dört bir yanında görünmeyen bir evrenin haritası çıkarılıyor. Sence kara maddeyi ilk kim keşfedecek? Gökbilimciler mi, parçacık fizikçileri mi?